Merhaba arkadaşlar, ben Fırat. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Hunger Games oynuyoruz ve Hunger Games'in ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle bir şey yapıyorum. Challenge değil, challenge değil tabii ki de. Artık şöyle bir şey yapıyorum gençler. Artık deathmatch'e kaldığım her oyunu kanalıma koyacağım. Turbulence haritasındayız. Hızlı bir şekilde ortaya koşacağım. Şu sandığı almaya bakıyorum. Bir taş kılıç, güzel bir zırh dalabiliyor muyuz? Takım olmak yasaktır dedi. Peki diyoruz ve taş kılıçla beraber gençler gidiyoruz, ortadan taş kılıç çıkardık. Çok güzel oldu. Şimdi bir şu önümüzdeki dayıya, bir amcaya sıksak mı topuğuna? Alınmış bu sandık arkadaşlar. Şunların bu dayı sağlam. Şu dayı sağlam. O dayıyı biraz zor alacağız gibime geliyor ama alacağız. Benim zırhım onunkinden daha iyi. Onlar kapışacak. Kapışacak. Araya gireceğim. Ve golü atacağım. Çok güzel. Tamam, gelen biri yok gençler. Hızlı bir şekilde üstümüzü değişelim. Bir de amca geliyor. Amcacım öl. Amcacım, amcacım, amcacım öleceksin amcacım. Thank you amcacım. Tamam, amcayı aldık. Şimdi biz bir kaçalım ya. Şöyle bir ekmeğimizi yiyelim. Çok hızlı başladı oyun. 3 tane adamın itemlerini aldık şimdi. Şurada boşaltmamız lazım itemleri. Tamam, bir bakalım. Şuradan birileri. Neymar. Neymar kim lan? Neymar diye bir şey vardı burada. Neymar öldü. Tamam neyse, bir şey gördüm de ben. Sütte kaçacağım lan. Neyse şurada boşaltma yapalım. Hızlı bir şekilde şu deri ceketimizi de giyelim bir yandan. Gençler size tavsiyem bunları birleştirin söyleyeyim. Bunu alın, bunu yapalım. Şimdi bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Şöyle yap, böyle yap, böyle yap. At. Üste at. Üste at. At seni. Bir tane yeter. Üste at. Hop, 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 hop. Hop. Hop, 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 hop. Tamam. Hazırım. Ya oğlum bok tuzağına düşmek istemiyorum. Ben en iyisi şuradan kaçayım ya. O bokların üzerine atlamayacağım. Herkes taş kılıç deme. Ya tamam. Aşağı team olanlar var. Büyük ihtimal yenemeyeceğiz ama bari deathmatch'e kalalım, o bize yeter gençler. Şuradaki tier 2'ları severim. Tier 2'ları hemen hızlı bir şekilde gidiyorum. Şuradaydı giriş sanıyorsam. Allahu Ekber. Tamam. İşte miydi? Şuradaydı giriş. Nasıl lan? Diğer taraf mı?
Neresiydi lan giriş? Şuraları bir kapat. Abi giriş nerede? Yanacağım öleceğim şimdi var ya. Yok abi. Hah buldum, Allah'a bin şükür. Yeter artık. Bak şimdi alınmıştır ha. Uy, oh shit. Oh shit. Süper. Ya motherfuck. What the fuck. Ya zaten işimize yaramayacak şeyler. Balıkçım yürü. Tamam. Hazırız. Bir şuradaki tier 1 diye biliyorum ben. Şu dandirik galiba. Tier 1 diye biliyorum ama neyse bir açalım bakalım. Bu tier 2'ydu gençler. Tier 1'ımızı da bir açalım. Bok. Tabi herkes alıyor önüne gelen. Adam da buraya akıl edememiş herhalde. Ortada birileri falan var olsa gerek. Hızlı bir şekilde gidelim bakalım ortada kimler filan filan falan filan. Her yerde adam kaynıyordur. Şu an canımız full. Süper gidiyoruz. Almışlardır büyük ihtimal. Almamışlar. Olsun, bok çıktı. Şöyle yapalım da. Adam mı? Arkadan. Yok tamam. Şu aşağı inelim bakalım. Oralarda ne işler dönüyor. Daha fazla Hunger Games videosu istiyorsanız, Hunger Games bölümü istiyorsanız video beğenmeyi kesinlikle unutmayınız gençler. Hunger Games'in devamı için bir 2-3 like gelirse çok ama çok mutlu olurum. Tamam, devam edelim. Önceki Hunger Games bölümümüzü açıklama bölümünde bulabilirsiniz ve o bölümde Demons Breeze map'inde oynamıştık diye hatırlıyorum ben. Bugün arkadaşlar benim video depolama zamanım. Video depolamak istedi bugün canım. Dedim hadi video depolayayım. Artık işte dediğim gibi video depolayacağım. 3 tane falan bir video çekeceğim gençler ve 3 güne bunu yavaş yavaş yayacağım. 5 kişi var gençler şu anda oyunda. Ben adını unuttum. İşte bir şey çekmeyi şu anda bir Hunger Games'te çekiyorum ve de 2 tane daha video çekeceğim. Şimdi hangi videoları çeksem onu da bir yandan düşünüyorum gençler. İlk olarak büyük ihtimal Hunger Games atarım. Önceki Hunger Games bölümlerine de bakmak istiyorsanız aşağıdaki linkten tıklayarak önceki birinci Hunger Games bölümünde gidebilirsiniz. Şimdi şuradaki bir sandığı açabilir miyim dayı? Yok tabi. Olta geleydi iyiydi. Ananı. Hayır. Seni alacağım. Arkadaş koptu, hiç kaybetme. Kaybedersen ne olacak? İşte tamam. Tamam, bok gibiydi. Espri değildi aslında. Neyse ya, atlıyorum ben. Allahu Ekber. Tamam. Hadi bakalım. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. 4 kişi var. Bir kişi öldüğü an gençler deathmatch başlayacak. Pek öleceğini ben sanmıyorum aslında.
İki kişinin pek öleceğini, bir kişinin öleceğini ve oyunu benim kazanacağımı şu anda çok az bir görüşle bakıyorum. Şimdi demir kılıç, diamond, demir kılıç ve diamond kılıç olarak bana gelirler, demir set falan filan, bir set olarak çok kötü durumdayız. Yani oyunun başına göre harika başladık ama şu ana göre kötüyüz denilebilir. Bu arada bir sıkıntı oldu da ha. Tamam gel. Aa, dedi. Geldim tamam. Şuraya da bir bakalım. Ay, deathmatch. Abi ne yapacağız? Birim var. Ne yapacağız lan? Bir dakika. Hah, tamam. Ne yapacağız abi? Hah, dur lan geri geldim. Bir şey oldu. Az önce ne yaptığımı bilenler vardır. Ben videoyu... Oha, double. Bok. Of, olta be. Yes. Yes. Aradığım şey. Gençler ben biliyorsunuz videoları birleştiriyorum. Az önce de <laughs> envantere basıp üstten videoyu kapattım ve tekrardan başladım. Şimdi devam ediyoruz. Son 5 saniyeye girdik artık. 3 kişi, ben 2 kişinin team olduğunu ben açıkçası düşünüyorum. What the fuck? Evet. Bana bir dakika, ne oluyor lan? Lan oyun başlamadan vurdu ya. Ya ne oldu abi? Öl lan sen şerefsiz. Neyse ya, var eğlendik mi diyeyim. Ne diyeyim artık. Bok gibi yenildim. Ya yenildim denmez. Oyun başlamadan ok fırlattı be. Ya öyle bir şey varsa ben niye fırlatmadım? Neyse arkadaşlar, daha sonra geldik video. Ben size like, yorum atmayı unutmayın. Kanal takipte kalmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmuyoruz. Kısa bir video oldu diye düşünüyorum ama gençler çok özür diliyorum. İkinci bölüm Deathmatch'te öldük. Bana göre bir hack'ti o ama neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Video ben size like, yorum atmayı unutmayın. Kanal takipte kalmayı kesinlikle unutmuyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye.